Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Ekim Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün Lokman Hekim'in pay geri alım haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirket arkadaşlar dün 17 TL 03 kuruş ile 17 TL 11 kuruş fiyat aralığından 26.500 adet pay geri alımı yapmış. Yine Net Holding'in pay geri alım haberi vardı. Net Holding'de dün 42 TL 48 kuruş ile 43 TL 20 kuruş fiyat aralığından 178.811 TL toplam nominal tutarlı 7 milyon 656 bin TL tutarında alış işlemi yapmışlar. Yine Kıraç Galvaniz'in pay geri alım haberi var. Kıraç Galvaniz'de dün 48,5 TL fiyat ortalaması ile 10.000 adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisselerde Big Chef ve Söktaş paylarında 3 Ekim 2025 tarihli işlemlerden seans başından 31 Ekim 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Yine Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da ağırlıklı ortalama 28 TL 90 kuruştan toplam 30.000 adet pay geri alımı yaptı. Link Bilgisayar'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklamada arkadaşlar şirketimiz Türkiye genelinde kamu güvenliği altyapısının güçlendirilmesi amacıyla İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı tarafından Emniyet Genel Müdürlüğü Merkez Birimleri Çevre Güvenlik Kamera Sistemi kurulumu ve modernizasyonu alımı ihalesini kazanmış olup söz konusu işe ilişkin KDV hariç 3 milyon 495 bin TL bedelli sözleşme için imzaya davet edilmiş arkadaşlar. Söz konusu işin 2025 yılı sonuna kadar tamamlanarak teslim edilmesi hedeflenmekteymiş. Yine haberlerde tedbir getirilen hisselerde Gezinomi ve Sanifoam payları 3 Ekim 2025 tarihli işlemlerden seans başından 31 Ekim 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Bu şirkette dün arkadaşlar 43.337 adet pay geri alımı yapmış. Yine Mercan Kimya'nın pay geri alım haberi var. Mercan Kimya'da pay başına 38 TL fiyat ortalaması ile toplam 494.635 adet Mercan payını geri aldılar. Ofisyem'in pay geri alım haberi var. Ofisyem'de dün ağırlıklı ortalama 65 TL 37 kuruştan toplam 5428 adet Ofisyem payını geri aldılar. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirkette dün 40.000 adet pay geri alımı yaptı. Yine Arsan Tekstil'in sermaye tavanı artırım haberi var.
Burada kayıtlı sermaye tavanını 1 milyar 762 milyondan 15 milyara çıkaracak şirket. SPK'dan onayı 26 Eylül'de aldılar. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış ve yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Yine Fonet Bilgi Teknolojilerinin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada özet bilgi yurt içi yerleşik bir şirketten sipariş alınması hakkında. Açıklamada şöyle: şirketimiz yurt içi yerleşik özel bir şirketten toplam süresi 36 ay olan anahtar teslim bir yazılım projesinin uçtan uca geliştirilmesi, devreye alınması, garanti bakım ve onarım için 299 milyon TL artı KDV bedel üzerinden sipariş almıştır. Proje çalışmalarında Ekim ayı içerisinde başlanacakmış. Yine haberlerde Karel Elektronik'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanını 2 milyardan 5 milyara şirket çıkarmış. SPK'dan onayı 25 Eylül'de almışlar. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış ve olağanüstü genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulacakmış arkadaşlar. Yine Oba Makarnacılığın haber ve söylentilere ilişkin bir açıklaması var. Burada asılsız haber ve söylentiler hakkında bir açıklama yaptılar. Açıklama da şöyle: 1 Ekim 2025 tarihinde KAP üzerinden yapmış olduğumuz açıklamaya rağmen bazı basın ve yayın organlarında gerçeği yansıtmayan ve yanıltıcı başlıklarla kamuoyunun ilgisini çekmeye yönelik haberlere yer verildiği görülmekte olup makarna üretim fabrikalarımız Japonya merkezli gıda şirketi Nissin Foods Holding Limited'e devredildiğine dair haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Oba Makarna olarak Nissin Foods Holding Limited şirketiyle 1 Ekim 2025 tarihinde imzalamış olduğumuz varlık devir sözleşmesi yalnızca Sakarya Hendek'teki Noodle fabrikamız ile içindeki makine ve ekipmanların satışını kapsamakta olup Oba Makarna'nın hiçbir makarna üretim fabrikasının satışı söz konusu değildir. Makarna üretim fabrikalarımız şirketimizin asıl faaliyet konusunu oluşturan makarna üretimi için esaslı tesisler olduğundan şirketimiz tarafından makarna üretim fabrikalarının satışına ilişkin olarak herhangi bir süreç yürütülmemekte ve makarna üretim fabrikalarının satışı veya devri hiçbir şekilde planlanmamaktadır. Yatırımcılarımızın herhangi bir hak kaybına maruz kalmamaları için asılsız haberlerin önüne geçmek amacıyla yalan, yanıltıcı haber yapan şahıslar hakkında hukuki ve cezai yollara başvurulacaktır denmiş arkadaşlar.
Dün BIST 100 endeksi %1.23 düştü. 11.082.63 puandan kapanış yaptık. Sasa hissesi dün %3.98 değer kaybıyla 3 TL 38 kuruş seviyesinden günü geride bıraktı. Burada özellikle HSBC tarafında yüklü satış vardı. HSBC müşterileri Sasa hissesinde 611 milyon lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti 3 TL 45 kuruş oldu. Sasa hissesinde gerçekleşen net satışların %78'i HSBC üzerinden yapıldı. Günlük satışlarında net karşılığı 2 milyar 111 milyon TL oldu. Türkiye Şişecam hissesine baktığımızda Şişecam'da dün %4.27 değer kaybederek 35 TL 88 kuruş fiyattan günü geride bıraktı. Burada da BOFA tarafından yüklü satış vardı. Bank of America müşterileri şişe hissesinde 7 milyon 229 bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti 36 TL 71 kuruş oldu. Şişecam hisselerinde gerçekleşen net satışların %35'i Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük satışlarında net karşılığı 265 milyon TL oldu. Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 2 milyar 190 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla alınanlarda Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'de net alış 74 milyon TL oldu. Migros'ta net alış 35 milyon TL, Tüpraş'ta 20 milyon TL, Akbank'ta 18 milyon, Türkiye Halk Bankası hissesinde de net alış 12 milyon TL oldu. HSBC üzerinden nette en fazla satılanlarda da Sasa Polyester var. Net satış 2 milyar 111 milyon TL oldu. Aselsan'da net satış 92 milyon TL, Astor Enerji'de 67 milyon TL, Hacı Ömer Sabancı Holding'de 54 milyon ve Turkcell'de de net satış 36 milyon TL oldu. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri 175 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Erdemir Ereğli birinci sırada, net alış 231 milyon TL oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış 188 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 135 milyon TL. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de 117 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde de net alış 89 milyon TL oldu. Dün en fazla açığa satış yapılan hisselerde de Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 3 milyar 244 milyon TL oldu. Akbank'ta 2 milyar 296 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 2 milyar 165 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde 1 milyar 436 milyon.
Erdemir Ereğli Demir Çelik'te 1 milyar 274 milyon. Türkiye Halk Bankası hissesinde açığa satış işlem hacmi 1 milyar 236 milyon. Aselsan'da 1 milyar 197 milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda 1 milyar 76 milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de de açığa satış işlem hacmi 955 milyon TL oldu. Dün en fazla yükselen hisselerde QNB Bank %10 yükseldi. Marmara Holding %10, Dünya Holding yine %9.9 yükseldi. Burada %9.9 yükselen hisselerde Hedef Holding var. Temopol Polimer, Avrasya Gayrimenkul, Dof Robotik, Alkım Kağıt, İntema İnşaat, Alkım, Alkalı Kimya, A1 Kapital, Ekiz Kimya, Link Bilgisayar, QNB Finans Finansal Kiralama ve Doğan Burada Dergi Yayıncılık %9.9 yükseldi. Söktaş Tekstil'de %9.8 yükseldi arkadaşlar. En fazla düşenlerde de Anel Elektrik %10 düştü. Destek Finans Factoring %10 düştü. ATP Yazılım %9.9 düştü. Emek Elektrik yine %9.9. Gıpta Ofis %9.9. Efor Çay %9.9. Avot Kurutulmuş Gıda %9.8 düştü. Vanet Gıda %9.8. Kua Granit %9.6. Büyük Şefler %8.9. Yayla Enerji %8.8. Ditaş Doğan Yedek Parça'da %8.5 düştü arkadaşlar. Dün para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST 100 endeksinde net para çıkışı 4 milyar 273 milyon TL oldu. BIST 30'da net para çıkışı 2 milyar 871 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise borsamızda net para çıkışı 6 milyar 403 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para çıkışının olduğu hisselerde Türkiye Garanti Bankası hissesi birinci sırada. Net para çıkışı 518 milyon TL oldu. Akbank'ta 500 milyon TL, Peker Gayrimenkul'de 481 milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde 476 milyon TL, Ereğli Demir Çelik'te 431 milyon, Destek Finans Factoring'de de net para çıkışı 367 milyon TL oldu. En fazla para girişi olan hisselerde de Dof Robotik net para girişi 607 milyon TL, Türk Hava Yolları'nda 416 milyon TL, Turkcell'de 263 milyon, Koç Holding'de 244 milyon, Emlak Konut Gayrimenkul'de 204 milyon, Aksa Enerji'de de net para girişi 191 milyon TL oldu. Dün Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri 1 milyar 270 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Destek Finans Factoring net alış 282 milyon TL oldu. Peker Gayrimenkul'de net alış 242 milyon TL. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 138 milyon, Akbank'ta 113 milyon, BİM Birleşik Mağazalar'da yine 113 milyon, Green Türk Holding'de de net alış 82 milyon TL oldu.
BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri dün 1 milyar 720 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA'nın nette en fazla sattığı hisselerde Yapı ve Kredi Bankası var. Net satış 867 milyon TL oldu. Türkiye İş Bankası CS'sinde net satış 563 milyon. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında 265 milyon. Akbank'ta 254 milyon. Ereğli Demir Çelik'te de net satış 183 milyon TL oldu. Bugün arkadaşlar en önemli konu başlığı da enflasyon rakamı açıklanacak. Saat 10'da bugün veri açıklanacak. Hatırlanacağı gibi enflasyon Ağustos ayında %2.04 oranında artış göstermişti. Yıllıkta da %32.95 seviyesinde enflasyon gerilemişti. Yani yıllık enflasyonda geri çekilme serisi 15. aya taşınarak dezenflasyon sürecinin devam ettiğini göstermişti. Şimdi rakamlara göre, piyasa beklentisine göre arkadaşlar Eylül ayı için ortalama enflasyon beklentisi, TÜFE beklentisi %2.58'lik bir beklenti var. Geçen yılın Eylül ayında da TÜFE'deki artış %2.97 olmuştu. Yani burada yine beklenti %2.58 olursa baz etkisinde etkisiyle 12 aylık baz etkisinde etkisiyle enflasyondaki yıllık enflasyondaki düşüş, yani dezenflasyon süreci devam edecek gibi gözüküyor ve eğer %2.58'lik bir enflasyon gelirse 12 aylık enflasyon %32.45 seviyesine gerileyecek. Önceki gün açıklanan ve bir gösterge olarak izlenen İstanbul enflasyonu Eylül'de aylık bazda %3.19, yıllık bazda ise %40.75 oranında artış göstermişti. Yani sürpriz bir gelişme olmazsa yıl sonu enflasyonun %30'un altında noktalama ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Son açıklanan piyasa katılımcıları anketinde de yıl sonu beklenti %29.86 idi. ABD tarafında da eğer bugün açıklanırsa arkadaşlar Eylül ayına ait istihdam rakamları açıklanacak. Bir de arkadaşlar dün her perşembe olduğu gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yurt dışında yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini yayınladı. 26 Eylül haftasında yabancıların hisse portföyü 159 milyon dolar artarken devlet iç borçlanma senedi portföyü ise 416 milyon dolar artış gösterdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezerv rakamı ise toplam rezervlerin 182.9 milyar dolar yükseldiğini gösterirken brüt döviz rezervi de 1.6 milyar dolar artışla 86.7 milyar dolara ulaştı.
Diğer taraftan da arkadaşlar Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat dün 2025 yılı Eylül ayı dış ticaret verilerini paylaştı. Buna göre 2025 Eylül ayında ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %3 artarak 22,6 milyar dolara yükseldi. 2025 yılı itibariyle olan Ocak-Eylül döneminde ise ihracat %4,1 artışla 200,6 milyar dolar olarak gerçekleşmiş. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.